Selamün aleyküm dostlar. Bugün İslam'da çokça tartışılan ama çoğu zaman yanlış anlaşılan bir konuya değinmek istiyorum. Kadının kocasına itaati. Fetva-yı Hindiyye adlı büyük bir İslami kaynakta şöyle bir ifade geçer. Bir kadının şer'an yasak olmayan her konuda kocasının emrine itaat etmesi gerekir. Bu cümle yüzeysel bakıldığında bir üstünlük ilişkisi gibi görünse de aslında çok daha derin bir anlam taşır. İtaat, körü körüne boyun eğmek değildir. Bu, Allah'a isyan olmayan konularda evin huzurunu, düzenini ve birliğini korumak içindir. Çünkü her geminin bir kaptanı olur ama o kaptan gemiyi adaletle yönetmezse gemi batar. Erkek evin reisidir. Ama bu reislik zulmetmek için değil, adaletle davranmak içindir. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, Allah'a isyan olan bir konuda hiçbir kimseye itaat yoktur. Yani bir erkek Allah'ın razı olmadığı bir şeyi isterse, kadının buna hayır demesi itaatsizlik değil, imanının gereğidir. Fetva-yı Hindiyye'de geçen bu hüküm, erkeği kadından üstün kılmak için değil, ailedeki sorumluluk zincirini belirlemek içindir. Kadın sevgiyle itaat eder. Çünkü bilir ki o itaat Allah rızasına giden bir yoldur. Ama erkek de bu sevgiyi suistimal etmez. Çünkü bilir ki kendisine verilen reislik emanetinin hesabı ağırdır. Evlilik, birinin sözüyle değil, iki gönlün rızasıyla yürüyen bir ibadettir. İtaat korkudan değil, sevgiden, saygıdan ve Allah'a olan teslimiyetten doğarsa o evliliğe bereket iner. Ama korkuyla olursa o artık itaat değil, zulümdür. Unutma, ailede huzur hükmedenle değil, birbirine Allah için boyun eğen iki kalple kurulur. Allah hepimize adaletle, merhametle ve sevgiyle yürüyen yuvalar nasip etsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, Allah'a emanet olun.